Evet, çok fena kastı. Şöyle anan baban. Üf, direkt dalıyorum ben buna. Allah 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 abi bu ne? Bu ne lan? La sen nesin? Ananı sikeyim. Bu da iyi oynuyor. Oo, gördüğünüz gibi. Anan anan babam baban. Aa, yarım kalp götürüyorsun lan, sen umurumda bile değilsin. Tamam sen gittin zaten bebelak. Ananı sikeyim. Abi korkuyorum, ne olur yapma. Şöyle tam şuraya tam. Wow. Woo! Ananı seveyim. Hop. Ay çok fena kastırıyor oyun ibne ya, yemin ediyorum. Anan. Ya vurma vurma götünü Amıklovuna bak ya. Sen kimsin? Zaten vurunca da pek bir etki olmuyor da sen. Abi ben böyle oynayamam ki. Le options for quick pro. Anan. Abi özür dilerim. Abi çok özür dilerim abi. Abi sana bir daha bulaşmayacağım abi. Abi yapma. Sen kimsin lan? Kimsin lan sen? Ha? Kim? Kimsin lan sen? Ha? Kimsin kim? Arkadaşlar bunu bir de hızlı kesmeniz lazım. Daha bunun bir de 3 kafası çıkacak. Şöyle. Ah. Tamam. Amık lova hadi hadi ya, kesil ya. Bana speed mi vermiş bu? Yo. Gel gel amına kodum, gel gel gel. Hemen şuradan bir game mode'a geçelim. Ve şunu öldürelim artık. Amık lovuna bak ya. Amına koyayım. Ay nesi. Yemek alalım sonra devam edelim. Yemekle enchantlı golden apple olsun abi. Tamam. Şimdi sıçtık beyler. Size buradan bunu diyeyim. Tamam. Burasına sıkılmak istiyor. Şöyle.
Çüksüne yavrum, çüksüne. Anan baban abi. Benim Enchanted Golden Apple'ım var abi. Senin arsliğin kim ha? Senin arsliğin kim? Arsliğin. Ha, hiçbir şey olmuyor ki bana. Ha ha. Bir şey olmuyor ki. Ha, ne oldu? Ne oldu? Ha, ne oldu? Ne oldu? Ananı sikeyim. Oo, çok fena koydu yalnız. Üçüncü kafası çıkınca arkadaşlar daha kötü özellikler verebiliyor. Şimdi götüne mi sıkayım? Ha, tamam. Dön. Şöyle. Boah. Arkadaşlar buna bak, havadan ok attık mıydı şimdi? Bakın bize sekip geri atıyorlar bunlar. Bu da çok akıllıca mantıklıca bir şey olmuş. Ananı babanı. Of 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 of. İki kalp oturdu. Gel lan gel gel. Hı? Gelsene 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 gelsene. Yarak dönsene. Abi şu ortadaki kafası bayağı koyuyor. Of çok fena. Abi bunu öldürmek çok zor. Anan ya. Abi bu hacker, bu Hydra hacker arkadaşlar. Abi özür dilerim abi, abi ne olur yapma abi. Abi yo abi özür dilerim abi. Abi büyüksün abi. Saygılarımız abi. Ne adam ol. Of bir öldüremedim yalnız şunu ya. Hadi lan. Allah game mode'a geçecek şimdi. Hadi cük. Ana. Ha öldürdük arkadaşlar. Şimdi bunu gördüğünüz gibi uf bir eti var arkadaşlar. 20 tane Hydra Flesh arkadaşlar bu. Gördünüz. Hydra Flesh. Şöyle gidelim. Game mode'a geçelim. Bir tane dropper alalım arkadaşlar. Bir tane de kask alalım. Ama canı dolan. Şöyle. Sonra bir tane dropper. Draw. Tamam. Bro. Tamam. Şunun hemen şurasında yapalım şu işlemi. Bu arada arkadaşlar Minecraft 1.9'da tanıtacağım size. Dur şunu şöyle koyalım. Bunu da böyle koyalım. Olmadı. Acaba neden? Çakma et mi lan yoksa bu? Neyse ben size göstereyim en iyisi. Şöyle bırakayım şunları.
Şöyle tamam, gel sen şimdi. Gel abine. Ultimate Guild'e giriyoruz arkadaşlar. De öldürdüğümüz Hydra bu. Fighting diyor. Armor. Ha, armor'ı buraya kendisi veriyormuş aslında. Mantıklı. Aslında ben keşke... İşte arkadaşlar, o dropper'ı alıp yapmanız gereken şey şu. Olur musun? Teşekkür ederim. Ağzına vuracağım. Şöyle. Arkadaşlar, kılıç yapmanız için bu. Ve bu kılıcı yaptığınızda böyle dropper'da elinize gelen kılıç bu, bakın arkadaşlar. Şöyle güzel bir özelliği var. Bayağı bir koyuyor. Hatta bir alalım şunları. Bak, bow'u da böyle yaptığınızda arkadaşlar böyle oluyor. Şöyle normal bow. Şimdi kask da bu arkadaşlar. Şimdi şunu alalım. Tamam. Şöyle giyelim. Evet. Gördüğünüz gibi F5'e bastım ve böyle. Gördüğünüz gibi çok seksi bir şey oluyor. Neyse, biz şuradan gidelim. Bir tane Giant öldürelim. Bakın nasıl koyacağım Giant'a. Dur. Dur. Summon Giant. Bakın arkadaşlar, normal vuruş 1 1 2 3 3 vuruşta alıyor. Giant'ı 3 vuruşta alıyor. Bir de normal Diamond kılıca bakalım. Şöyle 1 2 3. Aynıymış. Ama bu daha çok koyuyor ya bence. Sharpness 10, looting 10. Ama bu daha iyi koyuyordur ya. Neyse, bir tane Giant daha çağıralım. O kaç vuruşta alıyor? 1 2 3 4. Evet. Bir tane daha Giant çağıralım. Bu kaç vuruşta alıyor Giant'ı? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 14 bu 15'e 4 arkadaşlar. Çok iyi. Bu bow mükemmel arkadaşlar. Ben size diyeyim. Bu bow'la ortalığın anasını ağlatabilirsiniz yani. Çok fena bir oka benziyor. Neyse, ben videoyu bitiriyorum. Şurada hemen şöyle şurada bitireyim. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Böyle daha çok mod tanıtımının gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, like atmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.